Karakol Cemiyeti. Biz Erzurum'da kongre kararlarının her yerde anlaşılmasını ve birlikte uygulanmasını sağlamaya çalışırken, Karakol Cemiyeti'nin Teşkilat-ı Umumiye Nizamnamesi ve Karakol Cemiyeti Vezaifi Umumiye Talimatnamesi iki diye basılı bir takım kağıtların bütün orduya, komutan, subay, herkese dağıtıldığı bildirildi. Bu yönetmeliği okuyan, bana en yakın komutanlar bile bu işi benim yaptığımı sanarak iyiden iyiye kuşkuya düşmüşler. Benim bir yandan kongreler toplayıp açık olarak ulusal ortak çalışmalar yaparken, bir yandan da gizemli ve korkunç bir komite kurmakla uğraştığım sanısına kapılmışlar. Gerçi bu işleri ve örgütleri yapanlar İstanbul'da bulunuyorlarmış. Ama her şeyi benim adıma yapmaktaymışlar. Karakol Cemiyeti'nin tüzüğüne göre genel merkez üyeleri ve sayıları, toplanma yerleri ve nasıl toplandıkları, nasıl seçilip görevlendirildikleri kesin olarak gizli ve saklı tutulur. Bir de en ufak bir gizi açığa vuran ya da karakol cemiyetine tehlike getiren, dahası tehlike getirici bir kuşku uyandıran hemen asılır. Yönetmeliğinde de bir ulusal ordudan söz ediliyor ve bu ordunun başkomutanı ve genelkurmay başkanı, ordu, kolordu ve tümen komutanları ve kurmayları seçilmiş ve atanmış olup gizli ve saklı tutulur. Bunlar görevlerini gizli olarak yaparlar deniliyor. Efendiler, hemen komutanları uyardım. Bu tüzük ve yönetmelik hükümlerini hiç uygulamamaları gerektiğini ve bu işin kaynağını araştırmakta olduğumu bildirdim. Sivas'a varışımdan sonra oraya gelen Kara Vasıf Bey'den anladım ki bu işi yapan kendisi ve bazı arkadaşları imiş. Herhalde böyle bir davranış doğru değildi. Herkesi asmakla korkutarak bilinmeyen bir merkezin, bilinmeyen bir başkomutanın, bilinmeyen bir takım komutanların buyruklarına uymaya zorlamak çok tehlikeliydi. Gerçekten orduda görevli herkeste hemen bir korku ve birbirlerine karşı güvensizlik başladı. Örneğin herhangi bir kolordu komutanının benim komutam altındaki kolordunun acaba saklı ve gizli komutanı kimdir? Bu gizli komutan acaba ne vakit ve nasıl komutanlığı ele alacak ve acaba bana karşı nasıl davranacak gibi haklı bir takım kuruntulara kapılması beklenilmez değildi. Sivas'ta Kara Vasıf Bey'e gizli merkezin, gizli başkomutanın ve gizli genelkurmay başkanının kimler olduğunu sorduğum zaman hepsi siz ve arkadaşlarınızdır diye cevap vermişti. Bu büsbütün beni şaşırtmıştı. Bu karşılık elbette akla ve mantığa uygun olamazdı. Çünkü hiç kimse bana böyle bir düzen ve kuruluştan söz açmış ve benden bu iş için izin almış değildi. Bu derneğin daha sonra özellikle İstanbul'da bu ad altında çalışmasını sürdürmeye çabaladığı anlaşıldığına göre iyi niyetle kurulduğu ve sıkışınca bize vermek zorunda kaldıkları bilgilerin doğruluğu ileri sürülemez.